Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni çok çılgın bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bu sefer de geliyor, gördüğünüz gibi e, gaz sensörüyle e, hava dağıtıcı yaptık. Yani ben öyle diyorum. Arkadaşlar ilk önce e, hemen göstereyim nasıl çalıştığını. Arkadaşlar gaz olarak biz çakmağımızı kullandık. Yakıp söndürüyoruz. Bir saniye. Gördüğünüz gibi çalışıyor bir, bir süre sonra şöyle hava dağıtmak için. Şimdi tekrar yapıyoruz. Tutuyoruz. Bekleyelim.
Hiçbir sıkıntı yok, çalışıyor. Servonu çalışıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi size şöyle e, Arduino kodlarımızı gösterelim.
Mesafe.
Arkadaşlar e, tıkladığımda öbür videomdan, vid, videomdan da göstermiştim.
Heyecanlama
Videomdan da. Arkadaşlar analog pin oku pin de e, pin yani yeşil şu büyüktür küçüktür işlemler. Yine zaten şurada bütün hepsini bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada gaz sensör e, okuyucumuz var. Gördüğünüz gibi bak şimdi ben bunu çalıştırıyorum. E, oradan okuyacak. Bak buradan e, sayılar artıyor arkadaşlar. Şu an gazı yaptık. Gaz artınca da burası çalışıyor arkadaşlar. Bırakınca şimdi biraz bekleyelim. Bakın düştü. Az önce üç yüz yetmiş bir şimdi düşüyor, düşüyor. Ee, arkadaşlar e, şeyimizi şöyle Arduino e, ko, hmm, işlem. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir tane gaz sensörümüz. Şunun bağlantısı yine aynı. E, Arduino'muz şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu dekodlarımız şöyle. Arkadaşlar ama şu gaz sensöründe biz e, şey kullanmıyoruz. Şunu gösterebilir miyim? Biz arkadaşlar Arkadaşlar D O'yu kullanmıyoruz. Şu an görünmüyor. Yani altına kablolar kaldığı için.
Yani şöyle olması lazım.
Gördüğünüz gibi bağlantılarımız şöyle. Ee, arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar dilerim.